Herkese selam arkadaşlar, ben Gökhan. Yeni bir Zula videosuyla tekrar sizin karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber farklı bir içerik olarak arkadaşlar, bugün Zula'da sizlerle beraber kontrat yapacağız. Şöyle nasıl yapacağız yani hemen onu göstereyim. Şöyle ne yapalım, 1 metre koş görevini bir alayım arkadaşlar. Onun haricinde 500 mermi ateşe deyip 2 tane kontrat alacağım arkadaşlar. Beraber sizlerle beraber kontrat yapacağız. Siz de arkadaşlar bu video deli bir like patlaması bekliyorum. Şöyle elinizde bir 5 like 6 like gelirse güzel olur. Hadi bakalım. Neler olacak hep birlikte maçta göreceğiz arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi birazcık da yani içerik değişikliği olsun yani. Hep böyle kasa deste açılımı falan filan çekiyorduk. Dedim biraz da bir kontrat montrat muhabbetleri yapalım. Şöyle videomuza başladık arkadaşlar. Haydi bakalım. Bismillah diyelim, maçımıza başlayalım abi. Bu arada oyun çok kasıyor ya. Ah be. Hem bir öyle bakalım abi. Gayet güzel. Şu kontratlarımızı tamamlayalım abim. Sezon pasta bir ilerleyelim derken ikili bomba, iki tane bombayla kill geldi. Mükemmel. Aman diyorum ya. Aman yarabbim, Muhammed öyle mi yapıyordu? Mükemmel oynayış abi. Mükemmel oynayış. Mükemmel. Mük mük mük. Sen de bir öyle bakayım. Çocuk adam. Bu arada arkadaşlar videonun burasına kısmına kadar izlediyseniz videoya like atmayı da unutmayın. Sizlerden ricam. Sen de öyle çocuk adam. 7'ye 2 baba. Şov yapıyor gene. Oğlum nereden geldin ya? Baba gene makine modunu açtı valla. Makine baba ya. Makine, bir aralar makine koruma vardı aga be. Makine koruma gitti, onun yerine normal koruma geldi arkadaşlar. Sen bir öyle bakayım çocuk adam. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor oğlum, ben ne yaptım öyle? Niye orada dürbün açtım lan ben?
Öyle bakalım çocuk adam. Abi bizim takım kill bırakmıyor ki. Ya var ya. Çok değişik oynuyorlar ya. Öyle bakalım çocuk adam. Abi bizim killer çalıyor bunlar ya. Ya birader ya. Çalmayın şu killleri ya. Vallahi ayıp ediyorsunuz ha yani. Bizimkiler full kill çalıyor yanlış şaka gibi ya. Baksana abi. Laleler ya. Sen de öl. Getir oğlum korvu. Abi nasıl ölmüyor bu adam ya? Ya bizim Ronaldo bayağı iyi oynuyor ha.
Ya var ya abiniz full ES atıyor abi. Full ES yani bak. Oğlum ben ne yapıyorum ya? Ya var ya. Yemin ediyorum ya. Babam da bu makineydi ya. Makine korbu. Oy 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 oy. Aman diyorum ya. Oğlum o adamı nasıl görmedim lan? Dalgınlığıma gelmiş. Abi onu nasıl vuramadım ya? Sen de öl. Neyse videoyu yavaştan bitirelim abi. Maç da böylece bitti arkadaşlar. Şu kontratla videoyu sonlandıralım. Güzel bir maç ortaya çıktı. Güzel bir maç ortaya çıktı abi. Şimdi arkadaşlar şunu sonlandıralım abi. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim hepinize ayrı ayrı. Şöyle bir şey yapalım. Nerede abi? Kontratlar aynen öyle ödüllerimize gelmiş. 50 kobaltımı açıyorum. 8 yıldız daha verdi. Buradan da 2500 paramızı aldık. Evet arkadaşlar bu videomuz da böyle bir video oldu. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.